Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 16 Ocak 2022 kamu kurumlarının 2022 yevmiyelerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Kurum kurum ve şu ana kadar yapmadığımız bir kurum Göç İdaresi'nde 15 Ocak 2022 itibariyle geçerli brüt ve %15 vergili net ücretleri tablo halinde Çağlar Durmaz yaptı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gelin tabloya birlikte bakalım. Göç İdaresi'nde 15 Ocak 2022 itibariyle geçerli brüt ve %15 vergili net ücretler tabloda belirtilmiştir. En düşük maaş %15 vergide 5850 TL oldu arkadaşlar. Bir sonraki zam Temmuz ayında belli olacak bildiğiniz gibi. Göç İdaresi %15 vergide günlük yevmiye 209 lira 28 kuruş, bunun neti 149 lira 62 kuruş oldu. 20 günlük ikramiye 4185 lira 60 kuruş, bunun neti 2992 lira 33 kuruş oldu. 13 günlük tediye 2720 lira 64 kuruş, bunun neti 1945 lira 10 kuruş oldu. Sosyal yardım aylık 516 lira 43 kuruş, neti 369 lira 20 kuruş oldu. Giyim yardımı aylık 27 lira 99 kuruş, bunun neti 20 lira 10 kuruş oldu. Kıdem hizmet zammı bir yıl için brüt 7 lira, net 5 TL oldu. Yemek yardımı günlük 15 lira 55 kuruş, günlük neti 12 lira 40 kuruş oldu. İş riski birinci grup günlük 7 lira 78 kuruş, neti 5 lira 56 kuruş oldu. İş riski birinci grup günlük 6 lira 22 kuruş, neti 4 lira 45 kuruş oldu. İş riski birinci grup günlük 4 lira 67 kuruş, neti 3 lira 34 kuruş oldu. Yol parası günlük 2 adet belediye ücreti ödeniyor. Ek ödeme 1166 lira 80 kuruş, bunun neti 833 lira 64 kuruş oldu. Fazla mesai %60'dan saatlik 44 lira 64 kuruş, neti 31 lira 91 kuruş oldu. Evlenme yardımı da 354 lira 85 kuruşken bunun neti 352 lira 16 kuruş oldu arkadaşlar. Göç İdaresi'nde çalışan kamu işçisi arkadaşlara duyurulur. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız kendine bu tarz videolarda faydalar sağlar. Kaçırmayın. Abone olup bildirim zilini açın diyorum. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bu tarz yazıları kaçırmamak için bakın ekranda da size göstereyim. Memurlarhaber.com web sitesini sık sık ziyaret edebilirsiniz. Hem kamu iş ilanlarına ulaşırsınız hem kamu işçisi yazılarına ulaşırsınız arkadaşlar. Web siteyi de arada önerelim. Web sitemizde bunları her gün güncelliyoruz. Bilginiz olsun diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.